Merhaba, biz eğitim hemşireleriniz. Merhaba, ben Yeşim Hemşire. Bugün size çocuklarda tuvalet eğitimini hangi sinyallerden sonra başlamanızın gerektiği, tuvalet eğitimi için en uygun yaşı, tuvalet hijyeni, tuvalet eğitimi sonrasında yaklaşımınız ve bu konuda yaşayabileceğiniz sorun ve çözüm önerilerinden bahsedeceğim. Tuvalet eğitimi için en uygun yaş aralığı ilk 24 ve 36 ayı kapsamaktadır. Daha erken yaşlarda tuvalet eğitimi yapmaya alışkanlığını kazandırmak hem çocuktan onun istemediği davranışlara yol açabilir hem de çocuğun ilerideki hayatında ruhsal sorunlara yol açabilir. Aynı şekilde çocuğunuzun üzerine çok baskı kurmak gibi çocuğunuzu çok fazla rahat bırakmak da bu dönemde doğru olmayan bir davranıştır. Çocuğunuzun kreş, anaokulu öncesi gibi tuvalet eğitimi kazandırmanız çocuğunuzun ilerideki hayatında sosyal rahatlığa kavuşmasını sağlamaktadır. Bazı çocuklar önce çiş, bazı çocuklar ise önceden kaka eğitimini tamamlayabilirler. Ama unutmayalım ki çiş ve kaka eğitimi aynı dönemde verilebilmektedir. Aileler, çocuklar çiş eğitimini ve kaka eğitimini erken yapmadıkları dönemlerde endişe hissedebilirler. Ama unutmayalım ki çocuklar 4 yaşına kadar kakalarını söylemeyebilirler, 5 yaşına kadar da altlarını ıslatmaya devam edebilirler. Bu durum gayet olağan bir durumdur. Burada ailenin davranışı, ailenin çocuğu desteklemesi ve çocuğun yanında olması çok önemlidir.
Merhaba, ben Tuğçe Hemşire. Çocuğunuz yürüyebiliyorsa, basit komutları yerine getirebiliyorsa, kendi kıyafetlerini kendi değiştirebiliyorsa, gün içerisinde bezini 2-3 saat kuru tutabiliyorsa, ıslak olduğunda bu bezden rahatsız oluyorsa tuvalet eğitimine bilişsel ve fiziksel olarak hazır halde demektir. Tüm bunlar mevcut olmasına rağmen çocukta bir takım sorunlarla karşılaşılabilir. Çocuğun kabızlık durumu, eğitime birden fazla kişinin dahil olması, eğitim veren kişinin stres durumu, çocuğun psikolojik durumu eğitimi aksatmaya neden olabilir. Çocuğunuz tuvalet ya da lazımlığa oturmaktan korkuyorsa, sifon sesinden irkiliyorsa, tuvalete gitme zamanında huysuzlaşıyorsa bu adımları tekrardan gözden geçirmeniz gerekmektedir. Ebeveyn olarak en büyük sorumluluğunuz sabırlı ve destekleyici olmanızdır. Tuvalet eğitiminde çocuğunuzla birlikte şarkılar söyleyip ve bu dönemi eğlenceli hale getirebilirsiniz. Çocuğunuz tuvalette otururken mutlaka iletişim halinde olun ve ona tekrardan tuvalete oturabileceğini söyleyin. Tüm bunları sağladığınızda çocuğunuz kendini başarılı hissedecektir. Eğitimde çocuğun özgüvenini desteklemek ebeveyn için de rahatlatıcı olacaktır.
Merhaba, ben Esra Hemşire. Tuvalet eğitimi çocuğun gelişimsel sürecinin bir parçasıdır. Çocuğunuzun tuvalet eğitimi alışkanlığının kazanılmasına yön vermek ve destek olmak sizlerin sorumluluğundadır. Ebeveyn veya bakım veren kişinin eğitim sürecine zaman ayırması ve sürecin içerisinde yer alması önemlidir. Eğitim sürecinde çocuğunuzla ne kadar açık bir iletişimde olursanız çocuğun da bu süreci atlatması o kadar kolay olacaktır. Eğitimde çocuğun anlayabileceği uygun kelimeler seçmelisiniz. İnsan beden ve bölümlerini isimlendirirken tavrınız gerçek isimlerini söylemekten yana olsun. Eğer oyuncu bir tavırla alıştıracaksanız ise olumsuz cümleler kullanmaktan çekinin. Çocuğunuzla ekipman seçerken birlikte karar verebilir ve çeşitli çıkartmalarla süsleyebilirsiniz. Çocuğunuzun da fikrini almak ona kendini iyi hissettirecektir. Çocuğunuzla olumlu, basit kelimelerle onun anlayabileceği şekilde etrafındaki nesnelerin neden kullanılabildiğinden bahsederek anlamlandırmasına fırsat verin. Beslenme sonrasında, uyku öncesinde ya da sonrasında çocuğunuzun tuvalet ihtiyacı hissedebileceği zamanlarda tuvalete gitmeyi teklif edebilirsiniz. Çocuğunuz tuvalete oturduğunda onu desteklemeli, kalkmak istediğinde ise oturması için ısrar etmemelisiniz. Eğitime başladığınızda bezi çıkartmanız gerekir. Zaman zaman bez tıkıp çıkartmak eğitim sürecinde aksamalara neden olabilir. Eğitime başlamadan önce çocuğunuzu tuvalete oturtup kaldırmak, orayı oyun haline getirmek ve orayı gözlemlemesini sağlamak eğitim sürecini kolaylaştıracaktır. Eğitimde çocuğu belli aralıklarla tuvalete götürmek gerekmektedir. Çiş için 2-3 saatte bir, kaka için her yemekten sonra, ayrıca gece uykusundan 2 saat önce sıvı kısıtlaması yapmanız gerekir.
Merhaba, ben Şevval Hemşire. Çocuğumuzu tuvalete alıştırabilmek için birden çok yöntem vardır. İlk önce çocuğumuzu gözlemleyerek ona en uygun yöntemi seçmemiz gerekmektedir. Bu yöntemler arasında en yaygın kullanılanı çocuk odaklı yöntemdir. Bu yöntemde çocuğa küçük ödüller vererek tuvalet alışkanlığı kazandırmak amaçlanmaktadır. Küçük ödüller sevdiği küçük oyuncaklar olabilir. Hadi gelin bu detayları birazcık daha inceleyelim.
Ben de İrem Hemşire. Sana bu yolculukta sevimli dostun Tırtıl yardımcı olacak. Evet, şimdi sevimli dostun Tırtıl bu süreçte senin yanında olacak. Böylelikle kendini daha güvende hissedeceksin. Öncelikle pantolonunu indir. Pantolonunu indirdikten sonra çamaşırını indir. Şimdi de tuvalete oturabilirsin. Tuvalete oturduktan sonra çişini yapacaksın. Eğer kahverengi olan şeyi yaparsan kaka, sıvı olan şeyi yaparsan çişindir. Tuvaletini yaptıktan sonra tuvalet kağıdını alıp önden arkaya doğru kendini tek seferde temizlemen gerekmektedir. Şimdi sifonu çekebilirsin. Sifonu çektikten sonra çamaşırlarını giyeceksin. Çamaşırlarını ve pantolonunu sırasıyla giymen gerekiyor. Şimdi hijyen zamanı. Ellerini iyice yıkadıktan sonra eğitimini tamamlamış oluyorsun. İşte sıra ödüllerinde. Tebrikler, başardın.
Şimdi sana ödül olarak çiş ve kaka takvimi veriyoruz. Bu takvime göre eğer altını ıslatarak uyanırsan Üzgün bulutu, eğer altını ıslatmadan uyanırsan da mutlu güneşi boyamanı istiyoruz. Bu takvim senin hem aktiviten hem de eğitiminde yardımcı bir etmen olacak.
Merhaba, ben Aylin Hemşire. Şimdi sıra sende. Çiş ve kaka öncesi ellerini zararlı mikroorganizmalardan korumak için yıkamalısın. Tuvalet yaparken kendini fazla zorlamamalı, acele etmemelisin. Şimdi de
Çişimiz tuvalette, kakamız tuvalette. Artık kimse yapmayacak altındaki beze. Bezleri attık, kilotla giydik. Artık hepimiz de tuvaleti öğrendik.
tuvaletini yaptıktan sonra peçeteyi eline alıp tek seferde önden arkaya olacak şekilde silmelisin. Tekrar peçete ihtiyacın olduğunda bu işlemi tekrarlamalısın. Kirli peçeteyi çöp kutusuna atmalısın. Tuvalet işlemi bittikten sonra klozetin kapağını kapatmalı, sifona basmayı unutmamalısın. Şimdi tekrar ellerini öğrenmiş olduğumuz şekilde yıkamalısın. Tuvaletle işlemin bitti. Artık tuvaletten çıkmaya hazırsın. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.